Vacilón.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben NickoshA Batuhan. Bugünkü videomda e, LoL'e bu sene gelen Urf modunu oynuyoruz. Yani daha önce de vardı hani, bu sene bugün geldi o yüzden. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada beş kişi girdik. Eyvallah beyler. <laughs> İnsan bir hoş bulduk der lan.
Hello motherfucker.
Çağrı, ne yapıyorsun?
İyidir kanka, sen nasılsın?
İyi sen de. Diğer şerefsiz ha- hayırsızlar cevap vermediği için kanka ben de sana söylüyorum.
Abi beni Burak'la aynı koridora sokmayın ya.
Sağ olun beyler. Sağ olun. Ben zaten Zinzo mid yaparım. Eyvallah. <laughs> Ol-
Gel gel git sen de gel.
Hacker'ım kim?
Oğlum mal mısınız? Mid geçin.
Ne var?
Ben mid yapamam bu karakterle.
Lan kovalamasana beni T F.
F- ya T F bak, sıçratmak istemiyorum kardeşim oraya. Attım bile.
T F'nin attığı sıçrayı gördünüz mü? Dead sıçra yani. Ben daha güzel atmıştım base'de.
Oo T F yalnız, T F yalnız sonsuz Q.
Şundan Azir'e bak. Azir kardeş.
Yalnız T F sonsuz Q. Oha, siz böyle bayağı altı yedi asker kapışacaksınız orada.
Aynen. Kanka bildiğin ordu kuracağım la ben orada.
<laughs> O kanka üç say koy, üç ok koysun, yanına geçin halay çekin.
Asker.
Oğlum biz burada
Hadi gel hadi yaklaş.
Helal oy, helal oy kestane. Oğlum gitsenize lane'inize.
kanka siz iyi eğleniyorsunuz da ben yakıncıyım. Neyse ben
Adam
Oğlum lane'e
de gideyim bari.
yaklaşamıyor lan.
gitsenize lane'e.
Ben gidiyorum kurt kesip iki level olacağım.
Evet manyak, sen niye musu, musibetle başladın? Manan bitmiyor ki.
Ne var?
<laughs> Oğlum boş verin, adam öyle oynamak istiyordur.
Canlı.
Abi can işi. Lan T F gitsene. Abi ben T F ile oynamam ya.
Biri benimle gelsin.
Geliyorum geliyorum bekle.
Abi benimle.
Kurt kesiyorum kanki dur. iki level olacağım. Öyle geleceğim iki level olup. Da-
O kardeş kurt kurt kesesin falan ha.
ya biz böyle tehlikeliyiz. Hatta kurtları kestikten sonra sıçrayla geleceğim. Ya da ışınlanla geleceğim. Işınlanım var. Hatta sıçrayı burada atayım.
Yaptınız mı? Güzel bir şey yaptınız sanki. Azir benden önce iki level olacak.
Oğlum siz rahat olsanıza ya.
Ve öfte lütfen.
Oğlum ya bu Zinzao'nun esprisine bayılıyorum ben ya. Diyor ya ucu ucuna yetiştim ama mızrağımın ucu.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu karakteri çok komik yapmışlar ya. Birader gel de gülme şimdi. üç tane can potu alıp hemen şuraya dur, bir tane milyonun canı azalsın ona ışınlanacağım.
Abi son ya.
Azir öldü öldü.
Beyler.
Azir. Azir ne yaptı? Öldü Azir.
Şu milyonun canı çok az.
Tamam.
Oğlum ya Teemo da banlamamış ya. Üf, Quirrell banlamadı.
Abi canlara bak.
Abi ben kurtları kestim hala bir levelim. Bu işte bir saçmalık var.
Falan yok ya herhalde ondan.
Ha tamam oldum şimdi.
Hile. En muhteşem açıklama. En güzel açıklaması var. O da hile.
Oğlum ya. Oğlum Zinzao sağlam karakter de.
Ah, ne güzel öldüm lan.
Baba alır böyle. Sen kimsin lan?
Oğlum adam adam bana tıklayacağına gitti milyonlara tıkladı.
Akıl V S atır ya.
Abi adam yaklaşamıyor lan.
Oğlum tabii yaklaşamıyor la.
Adam yaklaşamıyor.
Hayvan gibi Q atıyor onu.
<laughs> Taramalı gibi.
Abi Hecarim, Hecarim yapmak zor mu soloda Çağrı?
Zor tabii.
Günah la adama yazık la.
Tamam üç oldum, atlarız birazdan aralarına. Ha Hakuya diye. Oğlum bu ne lan? <laughs> Bitmiyor benim e. Her saniye E atıyorum adama.
Hela çok gıcık Zinzado.
Oğlum adam kaçamıyor ki. Sıçra gibi E ile yapışıyorum adama direkt.
Adamlar yaklaşamıyor. Bizim yanımıza yaklaşamıyor ki.
Aferin lan sat patyon aferin.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Nikoş. Nikoşi.
Abi ben git dedi sana çekil demedim yani.
Kanka sakinim sakinim. Bak bak buradan oraya nasıl geleceğim bak.
Oo. Beyler ben, ben Afrika'dan please yaptı. Adam please yaptı.
<laughs> Oh,
Abi adam iki kere kesti.
Ben
Daha base'e gitmedi.
gel gel. Oğlum ben bu canla yaşamam la, dur bekle. Bir anda biri üstüme gelip gank atar keser meser, ben base atıyorum. Ölmek istemiyorum çünkü.
Koşuyor. Al da benden sana.
He.
Al da benden sana.
Eyvallah kanki. Eyvallah. Deste yaparım eyvallah. Bu kıyanı unutmayacağım kardeşim.
Bilis anne.
Abi sen hayır sen niye geldin?
<laughs> Sen niye geldin? Ne oldu, sarmadı mı?
Kardeş sen niye geldin?
So- solo sarmadı mı Hecarim?
S S nerede Pant? Örf oynuyoruz ama S S yok yani. Bronze.
<laughs> Oğlum Örf'te jungle yapanlara deli oluyorum ya.
Aha daha yeni Master'a jungle yaptı.
Kim öldü lan öldü.
Bir sövüyorum bir şey yap.
Kimin cana bak.
Oğlum Örf'te, Örf değil yalnız bele bu modun adı. Örf değil adalet. Yok örf değil adet lan, ne adaleti.
Sana please yapayım mı dostum? Al.
Allah al sana place, al sana place, al sana place, al sana place.
Ne yapayım? Gerizekalı.
He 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 e ya place böyle <laughs> yapın oğlum, hiçbir şey yaptım yok ha, Q E yapıyor. Geçen karşıma bir Zinzoa geldi normal maçta, urf değil.
Tamam tamam al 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 tamam koş al tamam tamam.
Bak bak adam kanka şey diyor adam. Şimdi Zinzo'yla üç kişi kesti, şey diyor plays diyor. Bizim adam da yazdı ki çok plays birader, ne kadar güzel mekanik sadece Q E.
Elleme lan milyonlarımı.
Eyvallah beyler dinlediğiniz için. <laughs>
Pant.
Dalın lan dalın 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 dalın. Abi bu adam sıkıntı, bu adam sıkıntı.
Tamam.
Ben dedim ama ben dedim bak.
S S gelmedi oğlum. Önceden alsaydın ya.
Hecarim. Hecarim ben dedim kanka o adam sıkıntı diye.
Pant report.
Şuya basarken parmağım vardı parmağım. Parmağım acıyor. Şuya basa basa. Parmağım acıyor.
Bence Q, Q kırıldı.
Zinzo kastım var ya bir vuruyor. Daha yeni Zinzo geldi bir vuruyor.
Kanka ben de oynayacağım bir el Twisted sonra, bu maçtan sonra ben de Twisted oynayacağım yani.
Abi yeter canım abi parmağım parmağım. Başka parmağa geçeceğim.
Abo. Aa Blitz kör.
Başka parmak.
Ha Blitz kör, Blitz kör, Blitz kör.
Aa kafam. Ah kafam ah kafam ah kafam. Kafam.
Ya işte ya kanka işte hep plays mi yapmak lazım ya?
Adama vurdu adam.
Abi yapmak istemiyorum artık ya.
Yapar. Sen yaparsın, sen yaparsın. Of.
Yapamadım birader.
Yaptı.
<laughs> İki kişi alabildim sadece. Neyse oğlum ben yine Xin Zhao'yu...
Helal olsun. Var ya, gibisin helal olsun.
Kanka ama Xin Zhao'yu çok sevdim ya ben, güzelmiş. Ya Xin Zhao da güzel değil kanka, ben güzel oynuyorum ya o yüzden.
Aynen ya. Biz aslında çok mal gibi biliyor da.
Haklı.
Adamın attığı ultiye bak Azir'in ya.
Abi bu adam A F K mı, ne yapıyor
Abi sen
Gözüm kör oldu.
burada?
oha sen nereye ışınlandın? Hangi ara geldin? Ne oldu? A- anlamadım.
Ya işte biz böyle oynuyoruz kanka, zor karakter ya. Oğlum bu karakter mekanikleri, oğlum bu karakter
Başlayacağım ya.
Hazır al.
mekanikleri zor ya.
Beyler.
Ben hani bu bu Xin Zhao'ya altmış yılımı verdiğim için böyle oynuyorum. Yoksa mekanikleri çok zor bu karakterin. Q E.
Helal olsun.
Çok helal olsun.
Adam.
Bak şimdi bak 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 mekaniğin güzelliğine bak ya.
Oh shit.
Ya işte ya bu bak bak bu ben bunu bilerek yaptım.
Totem at lan çağrı.
Tam milyonun aksine geçtim ki adam milyonu çeksin diye.
Ölme ölme, kaç kaç kaç. E aç at adam koş sıçra at.
Lan! Oo, best Q.
Fiz geliyor yalnız at adam. Dikkatli ol.
At adam.
Beyze ışından at.
<laughs> At adam. Eyvallah. Kanka S S S S vermiştim ben bak, ayıp ediyorsun.
Yani
Atadam.
gel buraya gel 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 kaçma gel. Gel buraya gel. Gel kaçma gel. Gel kaçma gel. Gel kaçma.
Lan pat S S nerede oç? Tövbe tövbe ya.
Tövbe tövbe ya. Eee abi parçalayan Xin Zhao yapacağım o zaman ben bu videonun adını.
Oğlum iki sıfır önden başlayıp geriye düşmek nedir ya?
Beyler tek atan Nikoş'u yapmışlar.
Hemen hemen bitir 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 bitir.
Neyse taşıyor.
Of of oğlum ya, kule parçalayan Xin Zhao. Bay bay.
Hadi kaç hadi. Hadi bir tane aslan kartı.
Kaçmaya gerek yok. Çok ger- çok kaçmaya gerek yok gerçi ama alırız yani V S'de.
Benim ultim de var. Kanka sana ultiyle bir blaze yapayım mı?
Nasıl? Oo! O zaman ben de şöyle bir plays yapacağım şimdi. Haku ya. Kanka çok güzel ya. Urf işte, Urf plays'leri ya.
Oynuyoruz ya. Of blaze ya.
Al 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 al. Hemen bak kule bak bak kule parçalayan Xin Zhao of plays bu da.
Son vuruş. <laughs> Son vuruş yaptım. Ya.
Adam adam oha adam pro lan, son vuruş yaptı kuleye.
Dur az.
Oğlum bu kadar.
Şunu dürtek lan az. Gel. Az dürtek. Şu adamı az dürtek. Oha adam öldü lan. Canın yarısı gitti adamın. Adamın canının yarısı gitti resmen.
Yanımıza gelen at adamsa iyi bari.
Dürtme blaze.
Değilmiş ya tüh. Neyse olsun, Emircan gelmiş. Emircan da işte idare eder.
Adamlar. Oo best Q ever. Of.
Nigga.
Oğlum bu Azir'in Azir niye beni öldürdü? Oha la oğlum nasıl orada fit dedik ya. Ben çok kötü oynadım oğlum orada.
Biraz fail oldu.
Bak Zinzo bak bak Azir'in üstüne atladım aga.
Ultimi ondan.
Azir bir anda beni geri fırlattı. O yüzden olmadı yani. Yoksa ben eğle adamın üstüne atlasaydım diğerlerine falan da atlardım.
Ha ha tamam.
Ya üf.
Yoksa biliyorsun tek atar.
Tabii kanka.
Geldim pant. Bak o öldürmedim gördün mü, o minyonu öldürmedim. İşte o minyonun bana bir hayır duası borcu var şimdi. Kule son vuruş yapamadı.
Şu anda bizim takımda oynayan tek kişi herhalde e, Rıdvan.
Ben oynamıyorum yani. Peki.
Ben neyim la hayvan?
Biz neyiz lan burada?
<laughs>
Ben kuşum belki.
Eyvallah.
Oynamıyoruz.
Eyvallah. Ne diyeyim?
Lan.
Yazıklar olsun.
Kardeş tamam özür dilerim, tamam küstüm tamam ejderha.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Ama ejderha yapacağım.
Of gördün mü?
Öldürme.
Play gördün mü?
Yaşasın Shurima ya. Abi yaşasın Shurima. Ben zaten doğuştan Shurimalıyım.
Oha adam son pikselden çek.
Ya masa kör oldum la.
Oba.
Adam evinden aldı lan.
Alo. Of. Plays'ler plays'ler. Plays'ler plays'ler. Kurtulma plays'leri beyler lütfen. Bunlar işte hep kurtulma plays'leri ya.
Ya at adam yapma ya.
Oha! Azir nasıl aldı la beni öyle? Kanka Azir, Zed, Fizz. Bundan sonra ban üçü. Abi Shurima'nın mirası bana bu tonla hasar vermiş.
Beyler ben ne yapıyorum?
Oğlum biz de anlamadık seni. Ah, Oppa şalgam style.
Ben atayım lan bunu.
Ama lane de önüne başlayıp geri düştü.
Of ya. Play zamanı.
Herkes gank atıyor. Moralim alt üst ondan oynayamıyor.
Riza. Aa, tamam.
Aga, aga ya of ya. Oğlum şu Azir'in ultisi var ya. Sinirden böyle ağlatıyor insanı. Abi çok güzel bir şekilde ne güzel adamı şey yapacağım. Ya, kitleyeceğim. Bir bakıyorum aga.
Ya çık.
Adam ulti hemen ileri fırlatıyor beni.
Ya bir çok alın. on tane asistim var, asistim var on tane.
Lan.
Oh ölenzi. Aa çal. Aa.
Abi neredesiniz?
Niye?
Oğlum siz hepiniz öldünüz mü? He, Azir yaşıyormuş. Azir.
Ben ölmedim oğlum.
Hazır farkı.
Ama öldüm şimdi.
Oldu mu bir şey?
Dal dal oğlum, adam ölmüyor ya.
Abi.
Adam ölmüyor.
Abi gördün değil mi? Ölmeyen hazır yapmışlar dedi.
Hayır, ölmeyen Azir'i boş ver. Ölmeyen bir liste yapmışlar oğlum, adam ölmedi la.
Burada biri var.
Abi adam bıraktı gitti beni ya. Aha süper yere ışınlandım birader. Tam savaşın kaynağına. Gel gel.
Base yapayım. Neresi base yapayım? Şu base yapıyorum bak.
Oğlum var ya, Pantheon o kadar pişman ki oraya şu. <laughs> Aha! Ölüm makinesine bak. <laughs> Salak.
<laughs>
Salak. Oğlum adam hiçbir türlü çıkamadı lan oradan.
Abi bir sonra geliyor lan.
<laughs>
Abi askerle çıkamadın. Dedim oğlum askerle çıkamadıysan ölsem daha iyi dedim.
Hayır, askerle çıkamadı. Sıçrayla çıkamadı. <laughs> Zaten daha çok skillin de kalmadı. Alo.
Oha! Çüş. Tek yedim. Tek yedim.
Oho. Bizim Azir report. Karşı Azir film.
Abi geçen yine tek yedim.
Abi ya of, çok güzel oynamıştım halbuki. Abi bizim e,
Askerleriyle sörf yapıyor la Azir.
yapacak tabii oğlum, adamın hakkı var.
<laughs>
Adam o kadar kesti bizi yani, bir zahmet.
Vurdum hasara bak.
Ya yeter lan, ışınlanıyorum.
Ay mantar, ay mantar.
Oha adama bak, mantar ne kadar daha dizeceğim mantar it.
Sen ışınlanırsan ben de böyle.
Olmuyor.
Alo. Alo. <laughs> Adamlar beni A- Amerikan çıkartması yaptılar, dışarı aldılar beni. Adamlar beni mahvettiler usta.
Aa!
Of Blitz var ya, mahvediyor mahv. Abi şu Şako banlanmasa halbuki var ya.
Hoş geldin.
Geldim. Al onu artık.
Abi kör oldum kalkıyor ya.
Abi sen kör oldun ama saçmalık, askerlerini vurması lazım. Riot please.
Ya ama Riot. Geldim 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 geldim. Of.
Ya ama hile, ben ben ışınlanıyorum ya, hile ya.
Ya oğlum ağlayacaksan oynamayalım. İyi ben de ışınlanıyorum al. Neyse bozayım da süresi.
Tamam ben de.
Kardeşim yani sanıyorum.
Nereye ışınladım lan?
Öyle de bozdum.
Ben de bozdum ya. Ben hatta yoğun mu basarım? Ulti atarım böyle görürsün.
Şu Azir alak artık ya. Azir'in kile bak. Adamı lane'de oynatmıyorum resmen.
Pantheon nereye atlıyorsun kanka? Alo! Alo! Oho! Oh, daha geleceğim mi dayıcım? Ne yapıyorsun sen ya? Oğlum adam her saniye üstüme asker gönderiyor ya. Dayıcım ne yaptın sen?
Emir ne yaptın?
Buradan geçelim. Adam evinden alacak şimdi de.
Hayır bak. Blitz'i banlamaya gerek yok. Azir.
Of.
Z Fizz.
Adam öldü beyler, dağılın.
Azir Z Fizz beyler.
Adam öldü.
Azir Z Fizz. Abi. Abi Urf'ta A P karakter oluyor da A D karakter olmuyormuş ya. Ben onu anladım şu anda. Ya nasıl plays kaçtım ki adam buraya gelsin.
Abi yalnız ben ne olduğunu görmüyorum. Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım.
Of of gelmeye gelmeye dayıcım dayıcım. Gelme gelme dayıcım. Gelmedi tamam süper.
Oo, Blaze'i gördün.
Ee, hemen hemen şuradan alalım şunu, itemimizi artık bir ara. Şu item'ı tamamlayalım aga bir ara. Oğlum yürümeye üşendim ya. Ya adam geliyor. Hazırda bekle. İyi ki hazırda bekle dedim lan. Aha bak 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 adam bir tane adam bir tane vurdu bizim adam.
Geliyorum geliyorum geliyorum, arkasından geliyorum.
Felç.
Wow, tek gen hazır.
Oo adamı çok güzel kız kıstırdı la, helal olsun.
E'ye W. Oha.
<laughs>
Onu, onu görmedik.
Ne yaptın?
Onu görmedik.
Bilerek yaptım mal, bilerek yaptım Urf'tayız diye.
Görmedik. Görmedik. Onu görmedik.
Çocuk salak ya.
Oha.
Oley be.
Oha, W'mun üçüncü vuruşu.
Emircan Wukong olan bir çar var mı la?
Kanka W'mun üçüncü vuruşu yedi yüz elli k can yeniliyor.
Şimdi
Ya Blitzcrank.
Ya Blitz.
What?
Ya Blitz.
Abi banlanması gereken tek hero.
Abi. Ya abi Q'sunu aslında dodge'layabiliriz.
Bir şey soracağım. C S G O varsa hepimiz C S G O yükleyeceğim de.
Bende C S G O var. Çekeriz onda videosunu. Abi.
C S G O'da oynarız. Emir, Emir ben oynuyor zaten, coşuyoruz Emir'le ben. Çılgın arasında pompalıyla coşuyor.
Nice. Alo, adamlar geliyor. H bir Z bir Rust falan da var bende. The Culling falan, onları da çekelim istiyorsanız. Ben daha çekmedim onları ama çekerim The Culling'den falan bir bölüm. Çünkü hani bir de olunca daha eğlenceli oluyor, o yüzden dedim hani birini bulayım öyle çekeyim. Yaşasın Şuribabı. Gel buraya. Sen kimsin lan, bir Yordle'a laf atıyorsun?
<laughs>
Ya bak benim ya bak benim amcamın oğulları Yordle'lı. Şerefsiz Blitz. Alo. Alo. Gel buraya, gel gel gel. Kime alo lan? Kime alo lan? Kime alo lan? Kime? Abi ölümsüzmüş adam.
Oo.
Abi ölümsüzmüş adam ya. O kadar atar yaptık. Öldük. Benim amcamın çocukları Bandle'a kafa atıyor. Hayırdır? Ya abi şimdi buna mahvolmuş mu çıkılır, şey mi çıkılır? Dur bakayım. Şey çıkacağım lan buna. Bir tane item vardı ya.
Şey.
Guinsoo. Guin.
Geldim beyler.
<laughs> Aleykümselam.
Totem atın, totem, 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 totem.
Hadi.
Şimdi gitmek istemiyorum, lanet olsun.
Ben her
Duydunuz mu ne dedi?
Abi T F ne yaptı? Bir açıklayabilir miyim? Oş.
Of, of, Quirrell, Quirrell çılgın arasına öldü. Aa, bu ne yapıyor?
Abi sen mu cidden ya?
Abi harbiden bu adam ne yapıyor?
Nikoshi ne yapıyor Nikoshi?
Kanka dur ya. Ben yarıyorum şu an. <laughs>
oğlum şu verek mi?
Ana ne yapıyor?
Ya hadi.
La, aha!
Oley be oldu.
Verin la verin.
La bırakın beni lan. Oha! Oha! Neyse. Evet arkadaşlar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. İyi seyirler.